Yedinci sorumuzla devam ediyoruz.
Hocam soruya baktığımızda bakın şu kısmı görüyor musunuz? Onu taze meyveyle karıştırın. Sanki bir yemek tarifi yapıyor gibi present cümleler var içerisinde. Dolayısıyla şuradaki should'la past tense'i eleyebiliriz.
Ya da aşağıdaki would'la must'ı da bir arada göremeyiz bu durumda.
Onu meyveyle karıştırın diyor. Present tense var. Geçmişte öyle yapardık demeyiz zaten. Dolayısıyla cevabımız şu olacaktı. Düşük yağlı tatlandırılmış yoğurtlar çok yüksek olabilir. Hangi açıdan çok yüksek olabilir hocam?
Onlara eklenen şeker açısından ya da koyulaştırıcılar açısından yüksek oran olabilir bunlarda.
Hani meyveli yoğurtlar var ya, onlardan bahsediyor. Bu yüzden de it might be better. Daha iyi olabilir. Ne yapmak daha iyi olabilir?
Sade, tam yağlı yoğurt seçmek ve onu taze meyve ve balla karıştırarak doğal tat elde etmek daha iyi olabilir demiş bize.
Tamam. Yani o meyveli yoğurtları almayın, yoğurdu alın, karıştırın diyor ya da balla karıştırın diyor hocam.
Meyveyle karıştırın diyor.
Ne yaptık? Yapmak zorundasız demeyiz hocam. Daha iyi olmak zorunda demeyiz. Daha iyi olabilir deriz. Might yerine could, yine aynı şekilde may de olabilirdi.
Tabii might, may'in past'ı da oluyor. Bu past değil mi hocam diyeceksiniz ama present olarak da ihtimal anlamında kullanılan bir modal'dı.
May, might, could şimdiki zamanda ihtimal bildirir demiştik hocam.
Evet.
Tamam. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Bilim dili hangi tense'i seviyor arkadaşlar? Present Perfect'i <laughs> seviyor deyip de hemen atlamayın.
Present ya da
Present Perfect sever,
ama simple present da var orada. Çok yakın.
kullanılır. Artan kanıtlar. Mounting evidence'ı böyle çevireceğiz. Has suggested da olur, suggest olur. Artan kanıtlar gösteriyor ki Alzheimer hastalığı şundan sebep olabilir, şundan kaynaklı olabilecek demeyiz.
Kaynaklı olabilir. Kanıtlar bunu gösteriyor.
Yukarıda might neyse buradaki aynı şey.
Aşağıdaki could aynısı.
Evet. Artan kanıtlar gösteriyor ki Alzheimer hastalığı şundan kaynaklı olabilir. Neyden kaynaklı olabilirmiş hocam?
İltihaplı bağışıklık tepkimesi patojenlere karşı bir tepkimeden kaynaklı olabilir. Hangi patojenler bunlar? Beyin dokusunu kötü etkileyen patojenlere karşı bir tepkimeden kaynaklı olabilir bu hastalık.
Olabilir demiş. Bilim dili present'ı ve present perfect'i seviyor. İkinci kısımdan dolayı will olmadı. Şimdi kaldırsak hocam burada may olsa doğru cevap, maybe olsa doğru cevap olabilir.
Denizli gelelim.
Ha. Tam şu haliyle cevabımız E şıkkıydı. Mounting evidence dediği artan kanıt gösteriyor ki dedik hocam. Inflict etkilemek, kötü etkilemek demiştik. Edat sorusu. Separate kelimesinin edatını bilmemiz lazım hocam. Ya da şurada işte göreceksiniz ne olduğunu. Kalsiyum emilimini maksimize, yani en yüksek getirmek için kalsiyum zengini gıdaları ve o destekleyicileri separate etmemiz lazım.
Maksimum hale. Neyden?
Ayırmamız lazım.
Neyden ayırmamız lazım? Demir içerikli yiyeceklerden ayırmamız lazım. Hatta araya iki saat koyarak ayırmamız lazım.
Yani bunları hocam demir içeren o şey yediklerimizden iki saat boyunca ayrı tutmamız lazım.
Hı hı.
Separate Den diyorsun ya zaten işte from alır zaten.
Kalsiyum içecekli yiyecekleri separate ettik. Neyden separate ettik? Iron supplement'tan, demir içerikli yiyeceklerden ayırt ettik.
Güzel. Tamam. Kalsiyum yiyeceği yerken demir içerenlerden uzak duracakmışız.
Evet.
Öyle mi?
Ve hı hı.
iki saat boyunca ve çay içmekten sakının, kaçının with meals diyor.
Yemeklerle birlikte yemeğin yanında çay içmekten kaçının.
Vay be.
Çünkü o çayın içindeki tanin denen maddeler kalsiyum emilimini azaltıyormuş.
Vay ben habire çay içerim hocam. Her şeyle, her şeyle çay.
Evet, sürekli çay içiyoruz.
Ah, bak görüyor musun?
Evet, yine.
Her şeyle hocam. Ama separate from alır. Bu kadar.
Çok net soru.
Bu kadar hocam. Evet, şimdi şunu defalarca söyledim ben Zeki hocam. Şarkıyı hatırlatıyorum. I will never dedicate my love to somebody else's lover. Ben işte aşkımı kimsenin aşkına adamayacağım mı? Öyle bir şey. I will never dedicate my love. Evet, aşkımı kimsenin aşkına adamayacağım diyordu.
Adamak.
Dedicated to, devoted to. Hatta şu örneği veririm. Bu kitabı sevgili eşime ithaf ediyorum falan derler ya.
Babama ithaf ediyorum.
Babama, anneme ithaf ediyorum diye. Vergiden düşmek için yapıyorlarmış hocam. Tamam mı? <laughs> Değilmiş.
Romantikliklerinden değil yani.
Tabii seviyorlardı aynı zamanda. Dedicate to alır. Bu kadar hocam.
Hı hı.
Ama cümle çok güzel.
Ama burada adamak diye çevirmeyeceğiz. Eğer bir saatiniz yoksa ne için? Egzersize ayırabileceğiniz bir saatiniz yoksa
Egzersize adamak demedi hocam. Egzersize ayıracağınız bir saatiniz yoksa work on incorporating more activity, yani daha fazla aktiviteyi daily rutinimize aktarın diyor.
günlük, günlük rutininizin içine yerleştirin aktiviteleri.
Burayı tam anlamadıysan bak sana açıklıyor. Örneğin, örnek veriyor. Take the stairs, yorum yap hocam burada.
Merdiveni sırtında taşı demiyor ya da demiyor.
<laughs> Merdivenle çık diyor. Neyin yerine?
Asansör yerine merdiven kullanmak gibi günlük rutininizin içine daha fazla aktivite yerleştirin. Bunu yapın.
Diyor. Eğer egzersiz yapacak bir vaktiniz yoksa demiş hocam.
Vaktiniz yoksa. Cevabımız Edirne'ydi bu yüzden.
Dedicate to, devote to.